Siz gidin kahvaltı işlerine. Otelin terası hem restoran hem de mükemmel bir manzarası var. Akropolis manzarası eşliğinde oturup kahvaltı yapabiliyorsunuz ve akşam yemeği yiyebiliyorsunuz. Açık büfe kahvaltı, kruvasan tadını unutamıyorum. Çok güzeldi. Çeşitlilik güzeldi. Kalite had safhadaydı. Beğendim kahvaltısını. Akropolis şehrini Lego'dan yapmışlar. Çok güzel olmuş. Farklı karakterler de koymuşlar içine. Güzel olmuş.
Guest, alone with his beautiful wife, Helena. So you get what happened, right? <laughs> So these two fell in love and they ran away together to Troy. Of course, when Menelaus went back to Sparta and found out and
Çok dar sokaklardan Ares Tepesi'ne doğru yol alıyoruz.
Now I will make you turn around and see the rock that you are having right behind you.
Sanki İzmir sokaklarında ilerliyoruz. Ege'deyiz değil mi? Binalar aynı bizdeki gibi. Çok eğlenceli bir oyun oynadık. Yaklaşık 12 tane dondurmayı tattık. Ne olduğunu bilmiyorum tabii dondurmanın neyle olduğunu. Tahminlerimizi sonra ekrana yansıttık. Birinci olanı bulmaya çalıştık. Çok eğlenceli bir oyundu. Tabii ben kazanamadım. Antep fıstık Belçika çikolata. Tadı harika.
Of course.
Itself.
Ahtapot bacak, karides, kalamar, ne kadar ilginç deniz canlısı varsa hepsini tattık bu akşam burada. Aynı zamanda normal diğer deniz ürünlerini de yedik. Geleneksel Yunan içeceklerini, yemeklerini de tatmış olduk. Evet, bakalım Yunanistan Atina'da Big Mac puanlaması. 15-32 tane Big Mac yaklaşık 350 lira yapıyor. Türkiye'deki Big Mac yaklaşık 200 TL yapıyor. Euro kurundan kaynaklı böyle bir fark var. Big Mac büyüklüğüne bakalım Türkiye'ye göre. Bir tık daha büyük sanki ha.
Bence de bir tık daha.
Ekmek de biraz açmamsı bizimkine göre galiba.
Sanki.
Bakalım tadı nasıl. Kolası, patatesi ve hamburgeri. Bizim McDonald's'a göre pipet, kağıt, Starbucks'taki gibi. Bakalım kolan tadı nasıl. Zero aldım. Türkiye'dekine benziyor, öyle marketteki kola kadar değil. Ama bizimkinden bir tık daha iyi. Patates bence Türkiye'yle birebir aynı.
Patates çok güzel. Ama çok güzel.
Tadı. Hemen hemen bir fark göremedim. Şimdi hamburgerin tadına bakacağım. Baksana. Döküldü. Bence aynı tadı ya. Bir fark yok.
Aynen mi? Afiyet olsun.
Sana da. Patates güzeldi ama çok tuzluydu.
Evet, kör olacağım tuzlar gerçekten.
Hamburger de Almanya ve İtalya'da kadar güzel değil. Ama Türkiye gibi bir tık daha belki güzel. Türkiye'de iyi yapılan menüler gibi. Bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor ya. Ege patates yerken yanlışlıkla kendi parmağını ısırdı ve ağladı. Egehan'cığım gözlerin yaşlı babacığım, niye ağladın? Kendi kendine parmağını ısırdın değil mi patates yerken? Bak kaşları çatıyor bir de. Ne oldu, neye takıldın baktın, ne var orada? Ha? Aa, ışık mı yandı? Ha? Işıkları gösteriyor Egehan.
Now I ain't say she a gold digger, but she ain't messing with no broke niggas. Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke niggas. Get down, girl, go ahead, get down.
Bak şunu biliyor musun? Bizim baklavanın içine Bavyera kreması koymuşlar.
Hadi ya.
Değişik bir şey. Künefeyi, baklavayı gibi bütün şerbet tatlar onlara da sonra iyi ekleyerek onlar da mevcut.
Evet arkadaşlar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yani Selim'e hediye ettiği hediyeleri açacağım.
Aç bakalım. Kapanışı yapıyoruz böylece videomuzun, tatilimizin bitiş.
İlk olarak bir adet şapka. Hemen Egehan'da deneyelim.
Deneyelim. Egehan bak bakayım bana. Çok güzel oldu. Kendisi de gülüyor. Hadi gül bakayım.
<laughs> İşte gördüğünüz gibi böyle.
Aha.
Bir adet sabun. Sabun var ya, anlatamam, duymanız lazım kokusunu, inanılmaz güzel kokuyor. Neliymiş bilmiyoruz neli olduğunu.
Deniz tuzlu bilmem bir şey yazıyordu orada. Okyanus tuzu mu yazıyordu? Bakayım.
Yazmıyor öyle bir şey.
Yazıyor yazıyor. Ha yazmıyormuş.
Yazmıyor.
Hollanda Şam yazıyor bak. Kuzey Denizi.
He, arkasında.
Kuzey Denizi şeyleri.
<gasps> Elime bak. Ay.
Şimdi bunu açıyoruz. Şöyle.
Su yosunu.
Gördüğünüz gibi.
Deniz yosunu pardon. Ne su yosunu?
Deniz yosun o kadar güzel kokuyor muymuş?
Kokuyormuş demek ki.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zeytin. <laughs> Erik dalı gevrektir.
Zeytin dalı barış. <laughs> Zeytin dalı çok güzel ya bence hediye.
Zeytin.
Çok iyi düşünülmüş. Buranın simgesi zeytin çünkü. Zeytin ağacı.
Evet, kesinlikle çok güzel gerçek.
Başka? Bu kadar.
Bu kadar.
Çok da tatlı.
Evet, çok tatlı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Nerede görüşürüz bir sonraki videomuzda? Yunanistan'ı kapatıyoruz.
Bulgaristan.
Sunny Beach.
Sunny Beach, evet.
Hadi bakalım Sunny Beach tatiline görüşmek üzere o zaman.
Hoşçakalın.
Küçük kola.
Evet, 150 milim.
Tam sana göre. El kadar bak.
Bakın çok güzel. Tam benim içebileceğim kola. Ben büyüklerini içemiyorum.
Normal büyükle kıyasla mesela yan yana koy. Anlaşılır orada büyüklüğü.
Ama elimle.
Bak şöyle koyunca. <laughs>
Minik kola tam bana göre. Çok güzel lan. Çok hoşuma gitti. Keşke Türkiye'de de böyle küçükleri olsa.
Bak böyle kahveli maveli kola var.
Aa, baksana early drink.
Bilmem neli kola var.
No sugar diyor. Ice tea.
Adamların normal marketi bizim makro gibi abi. Değişik değişik bir sürü böyle bir de sağlıklı beslenmeye yönelik şeyler var.
Çok güzel şeyler var. Ve evet bak sıfır şeker.
Evet.
Orada da sağlıklı beslenmek için çok güzel şeyler. Baksana limon, yeşil çaylı şey, içecek.
Evet.
Çok iyi. Burada gerçekten güzel sağlıklı beslenirsin yani. Ama Türkiye'de biraz zor.
Sağlıklı beslenme trendi var evet.
Hiç bizim orada olmayan şeyler var.
Çok değişik ya, çeşit çok fazla ya. Merve'nin yine bardak aşkı. <laughs> Bir tanesi 60 liraymış.
Dur Egehan inmek istiyor. Alacağım ya, çok hoşuma gitti.
Alacak mısın?
Dur.
Şöyle.
İndireyim seni.
3 euro. 65 lira gibi bir şey. Türkiye'de 100 lira olduğunu söylüyorum Merve'nin.
Güzel değil mi?
Güzel. Ve bardak.
Hoşuma gitti.
Ne o? Oyuncakların içinden kitabı seçti oğlum. Aferin ona. Hı, koy oraya yerine işin bittiyse. Okuyacaksan oku, işin bittiyse bırak. Aferin. Aferin Başak Burcu işte. Siz olduğu yere koydu. Tamam yeter. İçine dibine sokma daha. Tamam.
Hadi gidelim Egehan.
Hadi gidiyoruz Egehan.
Hadi gel mama yiyeceğiz. Gel.
Hadi gel.
Hadi gel.
Aferin. Gel.
En sevdiğim jelibon.
Şeftalili.
Şeftalili. Evet, normalde jelibon sevmem ama bayağı güzel.
Hem de öküz doyuran boy.
Bak bu da senin sevdiğin. Yılanlı.
Yani ekşili, evet. Ekşili seviyorum ben. Depti. Egehan.
Çikolatalara bak Selin. XXXX large.
Şey ya o içi puflu şey ne? Bize de var ondan.
Ha evet.
Neydi onun adı? Burası aktüel kısım herhalde böyle.
Saviyer bisküvi bak. İtalyano.
Tiramisu şeysi, bisküvisi.
Son saatlerimizi Atina'da ayrılmadan önce Melia Mokari kafeye gittik. Kafenin konsepti eski ünlü Yunan oyuncu Melia Mokari'ye ait. Daha sonrasında Yunanistan'da Kültür Bakanı da olmuş. Amerika'da ödüller almış, başarılar yapmış, birçok filme imza atmış. Çok güzel bir kafeydi. İnsanları izleyebiliyorsunuz. Çok şeker bir ağaç vardı kafenin önünde. Tavsiye ederim. Egehan hiç bakmıyor.
Egehan baba çağırıyor.
<laughs> Gülüşe bak. Egehan.
Yol çok güzel, baksana yemyeşil. Çok güzel değil mi?